Yine ağzını açık bırakmaya geldim. Hazırsan başlıyoruz. Bugün sana 5 tane bomba gibi bilimsel gerçek anlatacağım, hazır mısın? İlk bilgimiz geliyor. Beynin acıyı hissedemez, biliyor muydun? Bu yüzden bazı beyin ameliyatları hastalar uyanıkken yapılabiliyor. İnanılmaz değil mi? İkinci şaşırtıcı gerçek: Uluslararası Uzay İstasyonu her 90 dakikada bir dünyayı turluyor. Astronotlar bu yüzden günde tam 16 kez gün doğumu izliyor. Bir günde 16 kez güneş doğuyor, düşün. Üçüncü bilgiyi patlatıyorum. Saçların ayda 1 centimetre uzarken, ayak tırnağın sadece 1,5 milimetre büyüyor. Yani ayak tırnağın için biraz sabır lazım. Dördüncü gerçek. Mavi balinanın kalbi bir otomobil kadar büyük. Damarları o kadar geniş ki, içine bir insan rahatça sığabiliyor. Dev gibi bilgi değil mi? Son bombayı patlatıyorum. 2001'de pizza uzaya özel bir pizza gönderdi. Yani astronotlar bile pizzasız yapamıyor. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Daha fazlası için @agzinacikkalir kanalını takip et. Beynin büyüsün.